Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sadece sizler ve ben Brawl Stars oynayacağız. Çocuklar uyuyor. Bu yükü ben taşımam gerekiyor. Onlarla birlikte çekemiyoruz. Saatlerimiz uymuyor. O yüzden dolayı <clears throat> tek çekeyim dedim. İnşallah videomu beğenip izlersiniz sonuna kadar. Bakalım kimin hesabı bu? Talha Enes'in hesabıyla oynayacağım. İnşallah sonradan fırça yemem kupalarını kaybettim diye. Bakacağız. Evet, tekli hesaplaşma mı yapsak? Ne yapsak? Şöyle bir hesapta dolaşayım ben ya. Bakalım kulüpte neler var? Kulüp. Saros kulüpten ayrılmış. Demon kulübe katılmış. Demon kulüpten ayrılmış. Yarın misim selam demiş. Aleyküm selam diyelim. Merhaba, benim adım Ecrin. Ecrin geri geldim demiş. Mesaj atmış. Arkadaşlar, kulübümüze katılmak isterseniz kulübümüzün adı Akyüzlü Aile, büyük harflerle boşluk bırakıyorsunuz. Akyüzlü boşluk aile yazıyorsunuz. Mega Kumbara'nın kullanımına son 3 saat kalmış. Etkinlik için daha fazla üye topla diyor. Her neyse, bunları geçelim. Oyunumuza başlayalım artık. Tek hesaplaşma yapalım. Garus Bonnie kostüm mücadelesi diyor. Etkinliğin başlamasına 3 saat kaldı. O, bunlar ne ya? Arkadaşlar, uzun zaman sonra ilk defa oynayacağım. Bakalım ne yapacağım. Adamımızı da alalım. Colt. Seçelim. Oyna diyelim. Ve oyunumuza başlayalım. Jesse'nin mermisi her sektiğinde biraz daha falan filan yazıyor. Bakalım tekli hesaplaşmada hayatta kalan tek kişi ol demiş. Evet. Arkadaşlar, kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Bakalım bakalım. Etme uşak. Uşak yapma uşak. Uşak bak, vurursun beni. Vurursun ağzını burnunu. Aha, öldüm. Oho, hemen de yenildim ya. Sana soracağım ben. Sana soracağım. Bana vurup kaçmanın ne demek olduğunu. 6 savaşçı kalmış. Her neyse, çıkalım artık. 8. sırada oyunu bitirdik. Kupa gitti. Eyvah, Talha beni kesecek. Devam. 2 kupamız gitti. Olsun be, canımız sağ olsun. Ben uşağıma anlatırım olayı.
Yapacak bir şey yok derim. Parası neyse veririz. Evet, Umut Savaşçı var arkadaşlar. Benle beraber. Arkadaşlar yarışmadasınız. Üçüncüyü geçince kaçıncı olursunuz? Bunu yorumlara yazın. Üçüncüyü geçtiğiniz zaman kaç? Of. Kaçıncı olursunuz? 2 kupa daha gitti. <laughs> Allah. Allah özür dilerim Talha. İdare et. Colette sağlığı yüksek savaşçıları falan filan yazıyor. Ama okumadan hemen geçiyor arkadaşlar ya. Ben bu işi sevmedim. Her savaşçı kendi başına diyor. O zaman şöyle yapalım. Taktik. Şöyle saklanalım. Herkes vursun kendini. Başka türlü olmuyor. Evet 9. Hep 8. oluyorduk. Biraz daha aşağı düşelim. 8, 7. En iyilerle savaşacağım. 6 5. Neredesin? Hadi gel bakayım. Gelin. Gelin neredesiniz? Hadi. Gel gel. 5. Duman. Tarçın. Bir yandan duman, bir yandan tarçın. Yani bir yandan kedi, bir yandan papağan. Evet. Hadi gelin, korkmadan gelin bakayım hadi. Hadi. Korkarım. Kimseyi öldürmeden oyunu kazanacağız. 2 kişi kaldık. Aa, olmadı. Yine yenildik arkadaşlar. Of, of. 8 kupa kazandım. <laughs> Böyleymiş. 6 gitti, 8 geldi. Haydi bakalım, birlikte birkaç iyi savaş yaptığın kişileri verilen arkadaşlar listesinden arkadaş olarak davet edebilirsin. Ben anlamadım. Siz anladınız mı? Anladıysanız yoruma evet yazın. Ben anlamadım çünkü. Sorumuzu unutmayın. Üçüncüyü geçerseniz kaçıncı olursunuz? Bir yarışmada üçüncüyü geçerseniz kaçıncı olursunuz? Ben neredeyim? Ha, oo, ben o tarafa doğru gidiyormuşum. Kaybettim kendimi. Buldum. Kendimi buldum.
Aa, yine yenildim arkadaşlar. Böyle olmuyor ama. Böyle olmuyor. 7. olmuşum. 8 aldık. 3 verdik. Neyse. Demek ki neymiş? Saklanarak oynayacaksın. Çek. Oynamıyorum. Küstüm. Arkadaşlar kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Videolarımızı da sonuna kadar izlerseniz seviniriz. Lütfen. İzlediğinizde beğeni de koyarsanız daha çok kişinin önüne düşsün videolarımız. Yeni etkinlik. Evet. Yeni etkinlik. Bakalım yeni savaş topu. Evet, savaş topu oynayalım. Oynayalım bakalım. Mücadelelerde takım ara özelliğini kullanmayı unutma. Ben öyle bir özellik bilmiyorum. Ben kara düzen oynuyorum. Biz kim kimiz? Nazlıcan, Bediran, Supi. Biz 3 kişiydik. O zaman 4 oluyor. Etme uşak. Uşak yapma uşak. Aha öldü. Hadi oğlum. Al da git. Al da git. Aslan parçası. Bunlar bana vuruyor ya. Evet. Ben gidiyorum. Gidiyorum. Kim var bende? Ah, gidemedim. Gidemedim. Gol yiyeceğiz. Gol yiyeceğiz. Oo, gol yedik. Böyle olmadı. Böyle olmamalıydı. Talha hakkını helal et. Talha özür dilerim. Kupalarını yavaş yavaş kaybediyorum. Aha öldüm yine. Talha çok özür dilerim oğlum. Affet. 3 kupa daha gitti. Devam. Talha özür dilerim Talha. Kusura bakma. Yeni etkinlik bakalım. Knockout. Knockout oynayalım şimdi. Knockout.
Arkadaşlar tatil nasıl gidiyor? Çok Brawl Stars oynuyor musunuz? Bize tatil yok. Ben çalışıyorum. Çocuklar yatıyor. Olsun, ne için çalışıyoruz? Çocuklarımız için çalışıyoruz. Unutmayın, bizim en iyi arkadaşımız, en iyi dostumuz ailemizdir, anne ve babamızdır. Bir derdimiz olunca anne ve babamıza anlatıyoruz. Arkadaşlarımıza değil. Çünkü arkadaşlarımız dinler, anne baba çözüm üretir. İnşallah beni anlıyorsunuzdur arkadaşlar. Evet. 4 kişi ölmüş, bir kişi kalmışız. Onlarda 2 kişi var. Hadi oğlum. Hadi yen onu. Hadi aslan parçası. Yapabilirsin. 2'ye 1. Biraz zor olacak ama. Çok teknik oynuyorlar ya. Aha. 1'e 1 kaldı. Ben böyle oynayamıyorum ya. Bir gün ben de oynayacağım. Biraz daha büyüyeyim. Arkadaşlar kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi tek başıma çekiyorum videoyu. O yüzden dolayı çok izleyin. Şaşırtın çocuklarımı. Hep onların çektiği videolar izleniyordu. Ben diyeyim onlara, bu sefer ben yendim. En çok benim videom izlendi. Aa, tur kaybettik. Tur kaybettik arkadaşlar. Olmadı böyle. Arkadaşlar Talha'nın hesabıyla oynuyorum. Şöyle bir atlayalım bakalım ne olacak. Nereye atlayacak beni? Atla hop. Güm. Al al al. Ne aldım ben? Bu neydi? Kalkan mı? Arkadaşlar iyi bir şey herhalde aldım ya. Tam olarak bilmiyorum. Beni aydınlatın. Bana anlatın. Kara düzen oynuyorum valla. Bir daha atlayacağım ben. Atlayamadım. Oo, burada kim var? Kimse yok. Hani nerede bu millet ya? Tek ben kalmışım.
Ben bu maçı alacağım bak. Aha, kaybettik. Tüh, birebir kalmıştık. Allah'ım neydi günahım? Arkadaşlar sizler benim videomu izlersiniz. Beni utandırmazsınız. Beni çocuklara karşı rezil etmezsiniz diye umuyorum. Son maçımı da yapayım. Ondan sonra Allah'ın izniyle yatıp uyuyacağım. Sizler de inşallah videolarımı sonuna kadar izlersiniz. Zaten izlerseniz bu söylediklerimi duyarsınız. Videonun sonu çünkü. Son maç. Öldüm. Arkadaşlar oyun hakkında bir şey öğretemiyorum size. Çünkü ben de bilmiyorum. Sizler bana öğretin. Neler yapmam gerektiğini söyleyin. Bu arada Talha'nın kupalarını bitirdim. Bana hava yapıyordu. Şu kadar kupam var, bu kadar kupam var diye. Sen benim telefonuma kendi hesabını açık bırakırsan ben de böyle yaparım. Yapacak bir şey yok. Çünkü kendi hesabıma nereden geçeceğimi bilmediğim için Talha'nın hesabını patlattım. Bu arada arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Konuşamıyorum da çünkü işten geldim, gece çalıştım. Kötü laf ettiysem özür dilerim. Konuşamadım. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın.